Orhan Bey, Sayın Bakan sizin sunumdaki kare kodları görünce çok heyecanlandı. Yalnız belki görmemiş olabilir. Yani 10 yıldır falan bu lokantalarda bile var, ha menülerde kare kod uygulaması var. Sen çok heyecanlandın da. Yok hayır, yani çok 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 heyecanlandın da onu bir hatırlatayım dedim. O kadar. Şimdi Sayın Bakan, yani AK Parti hükümetleri dönemindeki bu kentsel rant hırsı Türkiye'yi bitirdi. Önce bir yani makrosundan başlayalım. Yani bu hem çok ciddi bir çarpık kentleşmeye, altyapı yetersizliklerini, işte dikey mimari şu bu filan, yani şehirlerimizi bitirdi. Aynı zamanda Türkiye'de ciddi suistimallerin önü açıldı böylelikle. Bunlar hepsi çok detaylı konuşulabilir ama şimdi Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda birkaç cümleyle bunları söylemeden geçemeyeceğim. Üçüncüsü de belki de daha da önemlisi veya neyse işte önem sırası yapmayalım. Kaynakların, ekonomideki genel olarak kaynakların, kamu anlamında demiyorum, verimsiz, üretken olmayan alanlara yönlendirilmesine neden oldu. Yani şimdi siz hiçbir özel sektör firmasını, Türkiye'nin en büyük elektronikçisi gitti AVM yaptı bu ülkede ya. Yani ama onu suçlayamazsın çünkü firmalar kar maksimizasyonuyla çalışır. Karını en çoklayan hangi sektörse oraya gider. Siz bu alanı, yani bu suistimallerle birlikte o işte imar rantları, emsal artışları, şunlar bunlarla birlikte öyle bir karlı alana getirildi ki artık insanlar kaynaklarını buraya gitti. Ve bugün Türkiye'nin aslında yaşadığı sıkıntı temel olarak ekonomik sıkıntının temelinde bu var. Türkiye borçlarını çeviremiyor. Yani 610 milyar dolar hükümetlerin döneminde cari açık oldu. Yani dış finansman kullanıldı. Ama bu finansmanı üretken alanlara maalesef çoğu zaman biz yatıramadık. Şimdi de Türkiye bu borçlarını ödemekte sıkıntı çekiyor. Efendim yeni kaynak girişi olmadığı zaman hani şu şeyler vardı ya, Kombassan falan sürekli sıcak para girmeyince hepsi tökezlediydi. Türkiye o hale geldi. Para giriyordu, güven vardı, işte şu vardı, bu vardı. Onlar da kesilince şimdi para girmiyor, çarklar dönmüyor. Yani bu temel problem, bu çok tartışılabilir. Şimdi diğer bir konu tabii ciddi bir kentsel dönüşüm ihtiyacı var. İstanbul başta olmak üzere ülkede depreme dayanıklı hale getirmemiz gerekiyor veya şehirlerimizin güzelleştirilmesi açısından. Yalnız burada ben bir makro planlama eksikliği görüyorum Sayın Bakan. Şu, yani bunun üç aşaması var bana göre. Bir, makro açıdan işin bir planlanması ve bir finansmanın oluşturulması lazım. Yani bizim ekonomimiz her yıl ne kadar bir kentsel dönüşümü finanse edebilir? Bunu kamu, özel sektör falan ondan bağımsız olarak söylüyorum. Ekonominin geneli itibariyle. Çünkü bir iş yapmanın bir finansmanı var. Kaynaklarımız yetersiz. Dış kaynak kullanıyoruz sürekli. Dolayısıyla bunun bir planlamasının yapılması lazım bana göre. Böyle bir orta planda işte şu yıl şu kadar, bu yıl bu kadar Türkiye kaynaklarını buna ayırabilir diye bir finansman planlaması yapılması lazım. İkincisi kamu bütçesi ayağının planlanması gerekiyor. Yani çünkü çoğu zaman bunu kendi bireylerin işte kendi bütçeleri bunu çevirmeye yetmeyebiliyor. Kamunun çoğu zaman depremde olduğu gibi belki diğer kentsel gelişim projelerinde bir kamu bütçesi ayağının olması lazım. Üçüncüsü de birey bütçesi.
Tabii şu anda insanların alım gücü çok düştü. Bundan kaynaklanan çok ciddi sıkıntılar var. Ciddi bir barınma krizi yaşıyor Türkiye. Yani insanların artık böyle bir ev sahibi falan değilse, ev sahibi olmayanların yeniden ev sahibi olması çok zor. Bir ev olanın ikinci, üçüncü ev olması kolay. Üçüncü, dördüncü ev olanın beşincisini, altıncısını alması son derece kolay. Ama ilk defa ev sahibi olmak açısından sıkıntılı. İşte konut sahipliği oranı var. Hükümetlerimiz döneminde artan konut sahipliğinin şimdi çok ciddi şekilde gerilediğini net bir şekilde görüyoruz. Bu da ayrı bir case. Dolayısıyla bu kentsel dönüşümde bir bireysel bütçe meselesi ve bireysel anlamda da finansmanı var. Burada da bir takım modellerin geliştirilmesi gerekir diye düşünüyorum. İstanbul depremi tabii, yani İstanbul Türkiye'nin kalbi her yönüyle 20 milyon insanımız yaşıyor. Ülkenin dörtte biri orada yaşıyor. Sanayimizin %60'ı 70'i orada. Dolayısıyla Allah korusun İstanbul'daki bir sıkıntı, yani biz daha bir daha belimizi doğrultamayız. İktisadi olarak da belimizi doğrultamayız. Yani diğer yönlerde belimizi doğrultamayız. Dolayısıyla fakat şöyle de bir şey var Sayın Bakan. Yani bakın bir planlamacı olarak söylüyorum. Ya hala İstanbul'a yatırım yapıyoruz. Evet, İstanbul'a yatırım ihtiyacı var, o ayrı bir şey ama hala İstanbul'da nüfusu artıracak yatırımlar yapılıyor. Ben bunu zamanında çok sordum. Ya bir şunun bir dengesine bir bakın. İstanbul'a yapılan yatırımlar, bunun illa bütçeden olması gerekmiyor. Bütçe, yap işlet, devlet hepsi birlikte. İstanbul'a Türkiye'de yapılan yatırımın birkaç katı yatırım yapılıyor sürekli. Ve bu oradaki nüfusu tahrik ediyor. Yani nüfusu arttırıyoruz. Bunlardan kaçınmak lazım. Bunun hiçbir planının olmadığını maalesef biz üzülerek görüyoruz. Şimdi diğer bir konu bu deprem meselesi. Bir tane tek bir tablom var. Arkadaşlar o tabloyu yansıtabilirlerse bu arada. Şimdi Allah bir daha milletimize vermesin. Deprem nedeniyle bir 6 Şubat depremleri yaşadık. Ve bu depremler nedeniyle önce şu beyanatlara bir gelelim arkadaşlar. Depremlerden sonra bir takım düzenlemeler yapıldı değil mi? Bir kısmı kararnamelerle yapıldı, bir kısmı da buradan kanun geçirildi. Bu düzenlemeler yapılırken özellikle Sayın Mehmet Şimşek hep bize şunu söyledi. Dedi ki Türkiye bir deprem oldu, asrın felaketini yaşadı. Bunun yaralarının sarılması için bir kısım vergileri artıracağız dedi. Kimisi ek motorlu taşıtlar vergisi gibi ikinci defa alınan ilave vergiler oldu. Kimisi KDV, ÖTV artışları oldu veya değişik şekillerde vergiler artırıldı. Millet de hiçbir şey demedi bakın. Bakın yıllardır bu işlerle uğraşıyorum. Şu 18'lik KDV oranını Türkiye'nin sıkışık olduğu her dönemde IMF bize dedi ki ya şu 18 KDV 20'ye çıkartın dedi. Türkiye en sıkışık dönemlerinde dahi buna direndi. Ama burada şimdi deprem olunca bu kadar büyük bir hani insani de bir durum ortaya çıkınca toplumsal bir şey de olmadı. Hükümet de bunu tamam dedi, bu iş kabul edildi. Ama bunu şunu unutmayalım. Bu artışların tamamı bize söylenen kamuoyu, işte Mehmet Şimşek'in bir kısım beyanatları orada. Delilleriyle, tarihleriyle. Deprem nedeniyle oldu. Şimdi geliyoruz bütçeye. Diğer tabloya geçelim arkadaşlar. Şimdi bak bütçede 2023 yılında deprem harcamalar için 960 milyar lira harcandı. Vergi 397 milyar lira vergi toplandı. 6 Şubat depreminden sonra yapılan düzenlemeleri söylüyorum. Hani geçmişte bir deprem vergileri falan tartışması var 2000'li yıllar. Onu falan demiyorum.
Vergisi 397 milyar lira. 563 milyar lira topladığı verginin üzerinde merkez yönetim bir harcama yaptı. Tamam, güzel. 2024 yılında 1 trilyon 28 milyar lira harcama vergi. Çünkü 2023'teki vergiler şey değildi, hatırlayın. Yılın ortasında çıktığı için tam yıl değildi. O vergiler şimdi tam yıl oldu 2024'te. Dolayısıyla bazı şey büyümüş oldu. 820 milyar lira vergi toplandı. 208 milyar lira toplanan verginin üzerinde bir harcama. Ama 2025'e geliyorsunuz, ayırdığımız ödenek 584 milyar lira toplanacak vergi. Bu vesileyle konulan vergilerin toplamı 1 trilyon 46 milyar lira. Bunlar bizim tahminimiz. Ben bunu Mehmet Şimşek'e de anısını anlatacağım. Hiç kimse itiraz etmez yıllarca çünkü ben bu tahminleri yaptım. Bakın 462 milyar lira kâra geçtik burada. 2026'da yine öngörülen rakam harcama olarak 531, 709 milyar lira orada karımız var. 2020'de 884. Bundan sonra da bu deprem vergileri devam edecek. Şimdi siz bir vergiyi getiriyorsunuz, toplumun önüne koyuyorsunuz. Hiç bugüne kadar artırılamayan şeyleri artırıyorsunuz. Deprem nedeniyle bunu yaptık diyorsunuz. Ama yaptığınız şey ya hiç olmazsa depremin yarasını sararken depreme harca. Şimdi ne oldu? Bunu fiscal adjustment yapıyoruz, malum yapıyoruz diye yurt dışında anlatıyoruz. Dolayısıyla bak hesap bu. Bunu şimdi sadece ben burada Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yanındayım kendisi bilirse. Ben bu hesabın aynısını şimdi Mehmet Şimşek'e de anlatacağım. Çıksın bana bir tane teknisyen sıkıysa şuradaki rakamında bir tane hata var desin. Sabaha kadar tartışırım. Benim ömrüm bu rakamlarla geçti. Bu hesaplama yapmakla geçti. Bu hükümete de 12,5 yıl bunları ben hesapladım. Tamam mı? Anlatabildim mi? Dolayısıyla ben şunu söylüyorum. Ben hakkaniyetten yanayım. Ya şimdi madem bak şimdi bakıyoruz değil mi? 650 bin herhalde, tam rakamlara hakim değilim ama burada konuşulanlardan konut şey demişiz. Bir yılda yapacağız veya 2 yılda neyse hızlı yapacağız demişiz. 130 binde kalmışız. Şimdi bakıyorsunuz işte arkadaşlar diyor ki bu hızla giderse 10 yılı bulur bu deprem konutlarının yapılması. Ya kaynaksa işte kaynak topladık vatandaştan. Niye kullanmıyorsun bu kaynağı? Yani ben para harcamasının çok meraklısı olduğumdan değil. Ama şimdi bunu bu sefer tutup her tarafa gidiyoruz, anlatıyoruz. Biz bütçeyi düzelttik. Ya bütçeyi depremi vesile ederek düzelttik. Depremi fırsata çevirmeye kimsenin hakkı yok. Bu milletten parayı toplayacaksın, vergi koyacaksın deprem diye. Ondan sonra depremi harcamayacaksın. Böyle bir şey yok. Nasıl 15 Temmuz Allah'ın bir lütfuydu dediniz. Şimdi deprem Allah'ın lütfu gibi görmenin bir anlamı falan yok arkadaşlar. Tamam, bu bahsi daha fazla uzatmıyoruz. Şimdi gelelim Samsun'a Sayın Bakanım. 2019'da bağımsız adaydım. Büyükşehir Belediye Başkanı adaydım. Siz de geldiniz Samsun'a son gün. Estiniz, gürlediniz, tamam mı? Bizim oylar gitti bir kısmı. Ne dediniz? Çünkü geldi bakan olarak söz verdi. Ondan sonra bu ilk adımdaki kentsel dönüşüm meselesini çözeceğim dediniz.
Bu çileye Hastane mahallemizde, Kökçüoğlu mahallemizde, Zeytinlik mahallemizde, Kadıköy mahallemizde, Fatih mahallemizde, Reşadiye ve Anadolu mahallelerinde kentsel dönüşüm projesine başlıyoruz.
Canik'te kentsel dönüşüm meselesi çözülecek denildi. Siz gittiniz, hiçbir şey yapılmadı.
Hatta sizin beyanatlarınız burada var, tarih tarih. Onları okumayacağım, vaktim yok. Sizden sonra 26 Aralık 2023'te Özhaseki geldi. Ya bu bizim işimiz değil dedi. Bunu belediye yapacak dedi. Şimdi aradan 5 yıl geçti arkadaşlar. Büyükşehir Belediyesi kazanıldı. İlçe Belediyesi'ni o zaman İYİ Parti kazandı ilk adımda. Ama Canik'te AK Parti kazandı. İki tarafta da bir şey yapılmadı. Tabii bu 10 yıllık hikaye. Sizden önce de bunun geçmişi vardı. Zaten siz onun üzerine geldiniz. Çünkü çok tepki vardı. Bizzat siz geldiniz. Kendiniz seçim gecesi de söz verdiniz burada. Bunları yapacağız, edeceğiz şeklinde söz verdiniz. Ondan sonra yapılmadı. Dediğim gibi sizden sonra gelen Sayın Bakan da Özhaseki'de bunlar bizim işimiz değil, belediyenin işi dedi. Sizin seçilen AK Parti'nin seçilen belediye başkanı İhsan Kurnaz da mesela Özhaseki'nin aksine biz değil devlet yapacak diyor. Şimdi iş ortada. İlk adımda hiçbir şey yok bakın. Şimdi şey söyleyebilirsiniz, yemekte de konuştuk. Bu belediyenin karşısında ta yukarıda 700 konutluk bir TOKİ'nin yeri var. Millet oraya gitmek istemiyor. Zaten kentsel dönüşüm için yapılmış değil. Yani kimse gitmediği için hadi oradan yer verelim falan deniliyor. Orada adam çünkü denizi gören yerde şey var. Kentsel dönüşüme girse de binası var. Adam oradan bir yer almak istiyor. Bu kentsel dönüşüm meselesinin çözülmesi lazım. Bu sözlerin tutulması lazım. Canik'te kısmen bir şey başladı. Henüz somut bir şey yok. En azından ikili görüşmeler başladı Canik'te. Yani dolayısıyla ben hani şunu suçlamak anlamında falan demiyorum ama Samsunlu bunu bekliyor. Ve ciddi problem var. Hakikaten orada bizim bölgede deprem bölgesi biliyorsunuz oralarda. Ve Samsun'da güzel bir şehir. Yani bunu bir finansman yöntemi bularak ama bu iş tıkanmış durumda. Yani mevcut getirilen tekliflerle çözülemiyor. Yani vatandaş o tekliflerin hiçbirisine sıcak bakmıyor. Bir şekilde çözülemiyor. Artık bunu çözmek lazım. Bu ilk adımda ve Canik'te özellikle bu kentsel dönüşüm sözlerinizi tutarsanız biz Samsun olarak çok memnun kalacağız. Teşekkür ediyoruz. Bütçenizin hayırlı olmasını diliyorum.